Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere küçük bir detay ama etkisi çok büyük olan bir detay anlatacağım Allah'ın izniyle. Bakış açınızla alakalı. Çünkü bize danışanlarda kimilerinde bu farkındalığın daha eksik olduğunu fark ediyorum. Bir genel bir farkındalık oluşsun diye Allah'ın izniyle bu bakış açısını sizlerle paylaşacağım inşallah. İnşallah tahta üzerinde de anlatmaya gayret edeceğim. Elimden geldiği kadar. Şimdi yutkunma fobisi veya herhangi bir fobi. Herhangi bir fobi. Hedefiniz yapmak istediğiniz bir şey. İstediğin bir davranış. Davranış. Bu davranışı yapmana engel olan korku. Korku, yani kimileri endişe der. Endişe. Burada ne diyelim? Korkudan dolayı, endişeden dolayı yapmak istediğin şeyi yapmazsan kaçınmak. Kaçınmış olursun. Yani yapmamayı seçmek. İnşallah şimdi bunu açıklayacağım Allah'ın izniyle. Bir korkunuz olduğunda, mesela diyelim ki yutkunma fobiniz var ve gerçekten yutkunma sorunundan dolayı, yutkunmaktan korktuğunuzdan dolayı yemek yemeyi gerçekten aza indirdiniz. Duyuyorum bazen 2-3 gün boyunca hiç yemek yememiş olanlar var. Yani isteyerek açlık yapmıyor da, isteyerek aç kalmıyor da korkusundan dolayı yemek yememeyi seçiyor. Yani yapmak istediği şey, davranış nedir? Yemek yemek. Ve istediği yemeği yemek gerçekten. Hani boğazımda kalabilme ihtimali olduğundan dolayı bunu reddetmek değil de canım istemediğinden dolayı reddedebilecek duruma gelmek. İstediği zaman istediği yemeği yiyebilmek. O yapmak istediğiniz davranış. Şimdi bir travma yaşadınız. Boğazınızda kaldı. Aniden nefes alamadığınızı hissettiniz falan, bir şey oldu. O travmadan sonra yemekle alakalı artık bir problem yaşıyorsunuz. Korku yaşıyorsunuz, endişe yaşıyorsunuz. Yani tekrardan aynı sorunu yaşar mıyım acaba diye aklınıza geliyor.
Bu endişe de 0 ile 10 arasında 8, 9 veya 10 şiddetinde olduğu için bu korku yapmak istediğiniz davranışa engel oluyor. Yani siz de bu sefer ne yapıyorsunuz? Kaçınıyorsunuz. Yemek yemeyi bırakıyorsunuz veya istediğiniz yemeği yemeyi yemiyorsunuz. Yani yapmamayı seçiyorsunuz. Yapmamayı seçen sensin. Çünkü burada hiç kimse senin elini kolunu bağlayarak veya seni gidip de bir odaya kilitleyerek yemek yemeyeceksin Abdurrahman demiyor. Sen kendin korkularına yenik düşerek yapmak istediğin şeyi yapmamayı seçiyorsun. Yapmamayı seçiyorsun. Şimdi bu andan sonra arkadaşlar travma üzerine çalışıyoruz. Şimdi önemli anlatmak istediğim farkındalığa gelmek istiyorum. Travma üzerine çalışıyoruz. Bu kişi 8-9 şiddetinde yaşadığı için korkuyu yemek yemeyi kesti. İstediği yemeği yiyemiyor. Travmalar üzerine çalıştı. NLP tekniğiyle çalıştı. EFT ile çalıştı. Hipnoz yaptı. Nöro 66 tekniğini yaptı. Kişisel davranış terapisi yaptı. Üstüne gitti. Herhangi bir metodu denedi. Korku ve endişeyi 8, 9, 10 iken düşürdü 4'e 5'e. 4'e 5'e düşürdü. İnşallah burayı görüyorsunuzdur şimdi aşağılara. Çok fazla önemli bir şey de yazmıyor ama görünüyor yazmış. 4'e 5'e düşürdü. Şimdi bu kişi önceden yemek istediği yemekleri yiyemiyordu. Bakın hiç yiyemiyordu. Şimdi travma çalışması yaptı. 4'e 5'e düşürdü. Ve artık yemek yemeye başladı. Hatta korktuğu şeyleri bile yiyor. Bu saatten sonra da az bir şey korku hissettiğinden dolayı bize veya herhangi birisine diyor ki, psikoloğa veya uzmana birisine konuşuyor. Diyor ki benim yutkunma fobim hala geçmedi diyor. İşte burada bir algı sorunu var arkadaşlar. Burada bir farkındalık sorunu var. Bakın iyi bilelim. Neye ulaşmaya çalışıyorduk? Hedefimiz neydi? Hedefimiz tekrardan rahat bir şekilde istediğim yemeği yemek yemekti. Yani yemeği yiyebilmek. Bugüne kadar yiyemediğim, sevip de aslında çok yemek istediğim yemeği korkudan dolayı reddetmemdi. Şimdi 4'e 5'e düşürdüm. Evet, korkularım hala az bir şey var ama ben artık yemek istediğim yemeği yiyebiliyorum. Korkularıma rağmen yiyebiliyorum. Yani burada ne oluyor? Bir şeylerin değiştiğini fark etmeniz gerekiyor. Eğer bu noktayı, bu ince çizgiyi fark etmezseniz o zaman hiçbir şey değişmedi diyerekten tekrardan üzülmeye başlarsınız.
Bugüne kadar korkularından dolayı hiç yapamıyordun. 4'e 5'e düşürdün. Şimdi korkun olmasına rağmen davranışı yapabiliyorsun artık. Tamam, korku da hissediyorsun. Az bir şey korkun da var hala. Tam manasıyla geçmedi. Tam manasıyla çalışmanı yapamadın. Ya nefes egzersizinde bir eksikliğin var ya tam manasıyla silmedin, tam manasıyla özene bözene çalışmadın. Bu çalışmaları yapmadın. Önerilerimizi yapmadın. Olsun ama artık yemekleri yiyebiliyorsun. Bunu fark etmen gerekiyor. Tam burada noktayı anlatacağım şimdi. Bizim hedefimiz seni korkusuz yapmak değildi zaten. Bizim hedefimiz yapmak istediğin davranışı yapmaktı. Bugüne kadar yapmak isteyip de korkudan dolayı bir türlü yapamayıp da kaçınmış olduğun davranışı tekrardan yapabilmekti önemli olan. Önemli olan aslında senin korkusuz hale getirmek, korkularını tamamen silmek değildi zaten. Bunlar araçtır. Bu hedef değil. Bunu hedef olarak algılıyorsunuz. Hedef olarak algıladığında da 8, 9, 10'u 2'ye 3'e bile düşürdüğünde yemek yediğine şükredemeyecek hale geliyorsunuz. Ne yazık ki. Hedefinizi güzel aklınızda bulundurun. Hedefiniz korkusuz olup da tamamen rahat olmak değildi. Yemek yemeye tekrardan başlamak. Sonradan yavaş yavaş yemek yemeye başladıkça Allah'ın izniyle korkular da yavaş yavaş gidecek zaten. Ama çalışma yaparsınız. Ama hiç çalışma yaparsınız. Yemek yemeye, istediğiniz yemeği yemeye devam edersiniz. Kaçınmaktan kaçınırsınız. Yemek yemeyi seçersiniz. Zamanla korkular da kaybolur gider. Bunu neden anlatmaya gayret ettim? Çünkü gerçekten hedefi unutup yaptığı aracı hedef haline getiren insanlar oluyor. Yemek yiyebildiğine şükretmeyi unutuyor ve o yüzden şükretmeyi unuttuğundan dolayı da küçük ayrıntılara takılmaya devam eden insanlar oluyor. Bu sefer de en küçük bir şeyde bile boğazıma bir şey takıldı. Bak hocam hala boğazımda şurada bir şeyler var. Hala yemek yiyorum ama bu sefer sanki burnuma kaçıyormuş gibi hissediyorum. Küçük küçük ayrıntılara artık kafa takmaya başlıyor. Takıntılar oluşmaya başlıyor gibi bir şey oluyor. O yüzden hedefiniz neydi? Bugünkü anınızı güzel bir not alın, güzel bir fark edin. Ne yapamıyorum ben ve ne başarmak istiyorum? Çalışmaları yapın ve başardığınız şeylere şükredin Allah'ın izniyle ve yolda ilerlemeye başladığınızı fark edin. Dilimin döndüğü kadar bu ayrıntıyı anlatmaya çalıştım. Kaçmamayı seçmek, ya kaçınmamak, yani kaçınmayı bırakıp endişe ve korku olmasına rağmen yapmak istediğim şeyi yapmaktır önemli olan şey. Çünkü o endişe, korku zamanla kaybolup gidecektir. Ondan sonra tamamen kaybolduktan sonra zaten sen tekrardan rahat rahat yemek yemeye başlayacaksın. Ama endişen azaldığı halde sen hala bende bir şeyler var, yemek yiyorum ama hala küçük küçük bir şeyler var ama kelimesini kullandığın zaman işte o zaman şükredemediğinin ifadesi oluyor bu. Bu sefer de Küçük şeylere kafa takarak onları gözünde büyüterek aslında yemek yediğini göremeyecek duruma gelebiliyorsun. Bu farkındalığı öğrenmiş olan insan inşallah bu hatayı yapmayacaktır. O yüzden önemli olduğunu düşündüğüm için bu videoyu çektim. Eğer anlaşılmayacak konular varsa, anlamadığınız bir tarafı varsa bu anlatmak istediğimde yorumlarda bildirin. Ben inşallah bunu tekrardan değişik yöntem, değişik farkındalıklar oluşsun diye anlatırım. Duydukça, sizden gelen sorular oldukça zaten ben bunları farkındalık oluşsun diye sizlere paylaşmaya devam edeceğim inşallah. Allah'a emanet olun. Rabbim dünyada ve ahirette sıhhat ve afiyet versin. Son nefese kadar, son nefes dahil imandan ayırmasın.